Halk T V yazarı İsmail Saymaz, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin dün katıldığı bir yayında, makro göstergelerin pozitif olduğu bir yerde aklı başındaki bir finansör Türkiye'de bu işlerin bir şekilde döneceğini bilir. Ama çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar her zaman olduğu gibi sözlerine sert tepki gösterdi. Bakan Nebati'nin açıklamalarının bir itiraf olduğunu belirten Saymaz, küçük yatırımcıların mağdur olduğunu itiraf ederken öyle rahat ve öyle pervasızdı ki, sanki Eylül ayından beri ekonomideki akıl dışılıkların sorumluluğu bakanı olduğu iktidara değil de ana muhalefete aitti ifadelerini kullandı. Saymaz'ın bugünkü yazısı şöyle. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati dün katıldığı bir T V yayınında dövizdeki düşüşten ötürü küçük yatırımcıların mağdur olduğunu itiraf ederken öyle rahat ve öyle pervasızdı ki sanki Eylül ayından beri ekonomideki akıl dışılıkların sorumluluğu bakanı olduğu iktidara değil de ana muhalefete aitti. Şöyle dedi Nebati: Makro göstergelerin pozitif olduğu bir yerde aklı başındaki bir finansör Türkiye'deki bu işlerin bir şekilde döneceğini bilir ama çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar her zamanki gibi küçük yatırımcılara eziyet ettiler. Şimdi kara kara düşünüyorlar. Evet, itiraftır bu. Çünkü Türk lirasının döviz karşısında yarı yarıya değer kaybetmesi üzerine küçük yatırımcı telaşla banka şubelerine, kuyumculara ve döviz bürolarına koştu. Elindekileri ya dövize çevirdi ya da altına yatırdı. Niyeti servetine servet katmak değildi, birikimini koruyabilmekti. Kur tuzağı kurulacağını bilemezdi. Bakan Nebati konuşmasının devamında biz uyardık diyor. Bu bir köpüktür, sakın inanmayın, sakın uymayın diye defalarca uyardık. Uyarı filan olmadı hiç. Aksine iktidar bilinçli şekilde panik butonuna bastı. Hatırlayın, Erdoğan'ın ısrarı üzerine Merkez Bankası yirmi üç Eylül'de faizi yüzde on dokuzdan on sekize indirdi. Dolar sekiz altmış beşten sekiz seksene yükseldi. yirmi iki Ekim günü faiz iki puan düşürüldü ve yüzde on altıya indi. Dolar dokuz altmış altıya çıktı. on sekiz Kasım'da faiz on beşe gerilerken dolar on bir T L'ye dayandı. on altı Aralık'ta yüzde on dörde çekildi. Dolar on sekiz T L'ye tırmandı. T L'yi pula çeviren bu süreç Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç şeklindeki akıl ve bilim dışı teorisini dayatmasından kaynaklandı. Erdoğan bu teoriye parti mensuplarını bile ikna edemediği için dine sığındı. Nas ortada dedi. Erdoğan Merkez Bankası'nın faiz indirimine zorlayarak iktisadın reddettiği bir varsayımı ayetlerle gerekçelendirerek dövizin önü alınamaz şekilde uyarılarına kulak tıkayarak saygın iktisatçıların öneri ve eleştirilerini mandacı iktisatçı reçetesi diye aşağılayarak faizi yüzde on dokuzdan on dörde çekti. Küçük yatırımcı birikimini dövize çevirdiyse Erdoğan faizi baskılayıp döviz kurunu tetiklediği içindi. Yatırımcıyı yönelten Cumhurbaşkanı oldu. Erdoğan kur korumalı T L vadeli mevduatını açıklamasından bir gün önce yirmi Aralık'ta Müslüman olarak Nas neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim demekte beis görmedi.
Pazartesi sabahı kur yangınına benzin döktü. Küçük yatırımcı paniğe kapıldı. Çarpıldıysa böyle çarpıldı, aldatıldıysa böyle. Sanki küçük yatırımcıya tuzak kurar gibi aradan yirmi dört saat bile geçmeden yirmi bir Aralık'ta Erdoğan, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'yi borç batağına sürükleyen döviz çevirmeli mevduat sisteminin ikizi olan kur korumalı mevduat sistemini ilan etti. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın iki bin on sekizde uygulamaktan vazgeçtiği sistem iktidar için can simidi oldu. Dolar on bir T L'ye geriledi. Ziraat Bankası Genel Müdürü Alparslan Çakar'a göre gece bir milyar dolar bozduruldu. O saatte kuyumcu ve döviz büroları kapalı olduğuna göre bu miktardaki parayı küçük yatırımcılar bozdurmuş olamaz. Geriye kim kalıyor? Merkez Bankası'nın arka kapıdan döviz tedarik ettiği kamu bankaları ve Nebati'nin aklı başında finansörler dediği sermaye sahipleri acaba yirmi bir Aralık'ta kur korumalı mevduat sistemini ilan edeceğini önceden bilenler var mıydı? Bu bilenler on sekiz T L'den döviz bozdurdu mu? Aynı anda iktidar telaşa sürüklediği için küçük yatırımcıyı on beş, on altı ve hatta on yedi T L'den döviz almaya iterek tuzağa düşürdü.